Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte resim yapacağız.
Sizlerle birlikte ama öylesine bir resim yapacağız. Çok kötü bir resim yapacağız. Çünkü bizim resim yeteneğimiz yok. Dış ses de sevdiği resmi beğenecek ve oy verecek. Bakalım kiminki daha güzel olacak. Yok, kiminki daha güzel olmasın. En çirkin kiminki oldu. Ama o zaman çok çirkin olur. Tamam, en güzel kiminki oldu ama dış ses belirleyecek neyle çizeceğimizi. Bana ayna o verdi. Aa, su varmış üstünde. Ay. <laughs> Anne temiz. Bunu arkadaşlar peçete getiriyorum ben. Dış sesimi size duruyor şimdi. Buyurun, peçete getirdim. Dış sesimiz. Evet, dış sesimiz bunu uygun görmüş. Demek ki bunu çekeceğiz bugün. Ya sesini kısın acaba. Bakın arkadaşlar. Aa, dış sesim hangi renk olsun sizce? Pembe yapayım. Yok. Ay, çok kararsızım. Bu pembe yapayım, evet. Ne yapıyorsun dış ses?
<laughs> Burayı iptal et.
Ya hayır. Evet, bakalım bakalım bakalım.
Ben de buradayım.
Bu arada börek yapmış annem.
Hop. Videodan sonra da onu yiyeceğiz.
Evet, annem gel börek açtı.
Lapir lapir.
Annemle teyzem. Şimdi
Teyzelerimiz.
Benim annem.
teyzem izlerse.
Annen ünlü oldu.
<laughs> Ama ismini söylemedik.
Biz söylemedik. Bu ünlü lafını Melek söyledi.
Aa, dış ses ne yapıyorsun ya? Elimden alıyor. Bakın burası iptal. Burasını dış ses yaptım.
<laughs>
Ya ne alma.
Arkadaşlar bakın şimdi aynayı boyayacağım.
Hayır ya.
Ya hayır.
Evet arkadaşlar, size bir illüzyon göstereyim.
<laughs>
<laughs> Gördünüz mü? Bu peçete her şeyi yapar. Bu bak bu. Her şeyi yapar, her şeyi.
Çok <gasps> boya oldu bir anda, boya gitti, vay canına.
<laughs>
Ay, ben yap vallahi çok.
Bu eller de her şeyi yapar arkadaşlar. Her şeyi.
Necmi çekil, resmimi kapatıyorsun.
Ne yapacaksın sen?
Ve uzaylı.
Anten yapıyorum.
Uzaylı. Tabii ki bu Türk uzaylısı. Ya.
Dış ses belirlemeyecek mi? Çok güzel oldu.
Ama resmimize karışamazsın. Sadece ne çizeceğimize belirleyebilirsin. Burası.
Aa, saat 9'da alkış yapacağız ama bugün yok.
Hayır.
Hiçbir gün yok.
O 3 günde sadece 3 günde o.
Keşke bugün de olsa. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bakın bakın.
Ya bir videomu kapatmayın.
Şu bizim adı neydi?
Dezenfektan.
Dezenfektan.
Aslında dezenfekte.
Koronavirüsü.
Biz dezenfektan diyoruz.
Bizim artık arkadaşlar bizim ülkemize de koronavirüsü geldi biliyorsunuz.
Arkadaşlar Necibe konuşmayı bitir.
Onu yenmek için lütfen dışarı çıkmayın.
Ya bir susun. Video çekiyoruz.
Ceyda odaklanması lazım.
Abla şu büyük olmuş.
Ne?
Biri büyük, biri küçük.
Biliyorum çünkü bu çirkin resim yapma yarışması ve tamam güzel ama çirkin de olsun.
Hayır, güzel resim yapmaya Hayır.
Ya çok güzel olmasın yani.
Biri güzel, biri çirkin.
Benim ya dış ses yapma ya.
Ayna temizliyorum. <laughs>
Gel bir su.
Bence komik, herkes izleyecek.
<laughs> Arkadaşlar şu anda işlerinden konuşuyorlar.
Efekt ses. <laughs>
Yo FX.
Oh oh oh.
Allah'ım.
Ya yapma.
Dış sesim ben istediğimi.
Git sonra yap. Aynayı boyama.
<laughs> İllüzyon yapıyorum ben. Dış sesim istediğimi yaparım.
Hayır, videomuza karışmazsın. Sadece ne olduğunu belirleyebilirsin. Evet zaten. Dur dur dur, batırayım bir, götürme.
Götürme.
Ya bir sesimi kıs. Neyse sesini kısar mısın?
Ben DJ'yim, DJ. Oh yeah.
Burada efekt yapmaya çalışıyor. Şu telefondan açtı sesi. Susmuyor. Gerçekler bunlar. Şu sıkı videonun şeyini yapmayı bilmiyorsun.
Sıkarım.
Ya sıkma ya, git.
Sıkarım.
Bu tik işareti, like atın.
Sıkıyorum. Bak.
Aa, bu arada videomuza like atıp beğenmeyi unutmayınız. Beğenmediyseniz beğen.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Abone.
Abone olmadıysanız abone, ay beğenmediyseniz beğenmeyin tuşuna basın.
Bu arada abonmanlık paralı olmadan abone olunuz.
Ya bir gidin. Paralı mı da?
Evet, paralı olacak.
Paralı olacak bazılarının.
Ne zaman? Ben
Ne bileyim.
Bilmiyoruz.
hep abone oluyorum ama paralı değil. Ya böyle videomu önüne geçip durmayın ya.
Arkadaşlar burayı kocaman bir
Oh arkadaşlar bakın ayna boyadım ben de. Çok güzel oldu.
Ya bir çekilin ya. Ben video çekiyorum. Ben de Necmiye videosunu yapacağım. Çok güzel olmadı mı?
Çok güzel ya.
Bakın burası bu.
Orası bence merdiven olsaydı bence.
Hayır, bunlar dağlar.
Dağ mı?
Çayırlar. Aa, sarılıklarda bir güneş yapalım ama bu uzay güneşi olsun.
Ya melek.
Bakın. Bu güneşimiz böyle bir güneş. Ama bunun içinde ya bir çekil ya.
Ayna temizleme videosu çekiyorum ben de.
İyi, tamam sen boyayıp boyayıp temizliyorsun.
Diğer videoda.
<laughs>
Ya bir sessiz ol.
Bizim güneşimiz uzay güneşi böyle.
Bir dakika arkadaşlar, şu suyu alacağım ben.
Peçeteyi yanlış.
Aa, ne yaptım Melek ya? Nece su doldur bana.
Peçeteyi yanlış yere attım ben, ne yapayım?
Bana su doldur. Bana su doldur.
Dış ses yardım et.
Su doldur, su doldur gel.
Su doldur. Dış ses, evet.
Ben mi?
Dur dur dur, bir daha batırayım, gidebilirsin dış ses.
Dış sesimizi yolladık. Kış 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 kış.
Bu bizim ekmeğimiz olsun. Ben bunu güneş yapıyordum ama ekmek olsun.
Bak şöyle abla sana birazcık bir şey yapabilir miyim?
Yiyor bu. Bak bu yiyor.
Çok az.
Heh.
Bak o ekmek mi? Şöyle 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 çizgi yap.
Ha. Ama suyumuz yok. Suyumuz.
Dış sesi çok iyi.
Teşekkür ederiz. Oha çok doldurmuş.
Suyu batırdın suyu.
Ya Necip bir git, karışma benim videoma. Sonra sen.
Bak bu maviyle şuraların şurasını en çok.
Bırakır mısın?
Ha?
Sen benim videomu batırmaya mı çalışıyorsun?
Arkadaşlar.
Ay sen benim resmimi batırmaya mı çalışıyorsun?
Yo, çok güzel oldu.
Çünkü kazanmak için ne?
Hayır.
Bak arkadaşlar benim bu kadar olsun.
Kazanmak için.
Biraz da su.
Bakın arkadaşlar ne yaptım.
Buraya biraz da su yapalım.
Bakın göz yaptım.
Su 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 su.
<laughs>
What is this? Taksim.
Melek bir şey diyeceğim. Buraya bak.
Çok güzel oldu.
Burada peçete var.
Çok güzel oldu. Tamam benim videom, ay benim şeyim bu kadar.
Hani?
Ha.
Resmim, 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 resmim.
Ben kör oldum.
Burası dur kendim imzasını atacağım.
Arkadaşlar. Şimdi kolonya sıkıyorum ablama. Pis.
Ya sıkma ya. Ya sıkma ya. Aa bana eline sıkıyor bak.
Ablama sıkıyorum, ablama.
Eline sıkıyorsun. Aha. Boynuma sıkma ya.
Ablama sıkıyorum böyle.
Tertemiz ayna, mis gibi ayna.
Aa vallahi seni öldüreceğim. Bak şundan sık geçer.
Tamam imzamı da attım. Al.
Hadi sık.
Tövbe.
Kameraya vurdum. Aa bakayım buradan çok kötü gözüküyor. <laughs> Buradan da çok kötü gözüküyor. Bir gidin.
Sıra bende arkadaşlar.
Bu benim resmim. Köşede dursun. Ah.
Yırt yırt.
Tamam yeter. Bu arada bu benim teknoloji tasarım defterim.
Arkadaşlar. Evet. Tasarım. Ben
Ah şunları şunu. İyi hiç sevmem bunları.
Arkadaşlar aynaya bakın, kendinizi görebilirsiniz. <laughs>
hayır göremezler ki. Abi sus lütfen.
Ya yapma Melek.
Elime bir şey oldu.
Sıra bende arkadaşlar.
Sıra sende. Durun arkadaşlar. 2 dakika donduralım. 3. Şimdi sıra Necibe'de yapıyor.
Evet, aynamız.
Dinlediği şarkı ta bana kadar geliyor. Ama çok ilginç olacak, tamam mı? Sen ona göre seç işte. Anladın sen. Durun video şey gözükmüyor, şöyle yap.
Benim.
Dışarı geliyor Necibe dinlediğin şarkı.
Ya Melek.
Ne söylüyor?
Sesim de.
Tam sessin sen. Aa. Aha, dış ses karışmadın. Sen de bir şey yapacaktın buna. Bir şeyler.
Yapıyorum ya.
Hayır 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 hayır. Bir şey yapacaktın. Hayır öyle değil, öyle değil.
Oh oh.
Bir şey çizecektin. Bana çizmiştin.
Ha.
Sen de çiz, bir şey çiz. Bardak varmış orada.
Bardak bardak var.
İçinde.
Evet, tam yüzüne çizeceğim.
Ya hayır ya.
Hayır, ne yapabilirim? Bana da yaptı.
Yap.
Diyor ne yapıyor? Allah Allah diyorsun ya. Aa. Aa, bana bir tane daha yap. Ha, onu iptal etmiştin, tamam.
Hayır, bir tane yapmıştı.
Tamam, bir tane yaptı.
Zaten bir tane yaptım, üstünden geçiyorum.
Ya çekil be.
Sulamışsın burayı, gözükmüyor.
Hadi bize burada halay çekelim.
Burada. Necibe, senin emekle getirdiğin börek var ya.
Ha.
Akşam olmuş.
Artık yok.
Neden?
<laughs> Baba ne yiyor çünkü?
Babaannem yiyor.
Evet.
Biz de.
<laughs> Kafalar
Arkadaşlar şu anda herkesi kafamdan kovdum. Şimdi şu anda orada babaannemle sanki kavga.
Babaannem besliyor zaten zaten. Babaannem besliyor. Hiç bize verme. Of.
Arkadaşlar babaannem tüm her şeyimizi yemiş.
Neyse boşver.
Evet, hepsini yemiş.
Böyle kocaman ağzıyla böyle kam yapmış.
<laughs>
Ya bence Necmiye'ninki seçme ya. Çok güzel oldu. <laughs>
Aa, onu ben seçerim arkadaş.
Ama ben çok kötü yaptım. Ben öylesine yapmıştım. Ben de bu.
Ben de öylesine yapıyorum. Bak ayakları nerede?
Ayaklarım o ya.
Dış ses de yapacak resim. Çok canı çekti.
Tamam.
Şimdi ne yapsam? Arkadaşlar ben hemen son bir şey daha yapacağım. Sonra bitecek.
Sonra dış ses şey seçecek.
Oh oh oh.
Hemen bitecek.
Evet, bu arada çöp.
Hayır hayır hayır. Masayı pisletiyorsun. Ya Necmi masayı kilitliyor. Pişti pişti pişti.
<laughs> Bence de burada var.
Peçete burada var.
Var mı?
Evet.
Oradan pişti.
Oh oh, temizlik.
Daha sonra temizlerim.
Yapma.
Temizlik
Ya
Tamam Melek.
güzeldir.
Dur bir Melek.
Melek sonra yap.
Ama şunlar kurusun.
Bu arada bu peçeteyle temizliyorum. <laughs>
Şunlar kurumasın Necmi. Tamam. Bir daha yapma ondan, izin vermiyorum.
Şimdi
Bitti hadi.
bir dakika.
Ya
Ya son bir şey daha yapacağım.
onu yapma. Her yeri kirlettin. Tamam.
Bitti. Süremiz bitti.
Bitti.
Tamam. Bir dakika donduruyoruz ve dış ses.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dış ses geldi. Bu benimki, bu kardeşiminki Necibe. Evet, seçecek birini.
Seçiyorum. Bu ne?
Bakalım kiminkini seçecek. Bu ekmek. Aslında güneş yapacaktım da olmadı. Çok kötü oldu. Sonra ekmek yapasım geldi.
Bu ne?
İmzam.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bir de benimkini inceleyelim. Şunu kenara.
Evet. Bu Necibe. Olur. 10 üzerinden puan yazacak. Dur, puanını yanına yaz.
10 üzerinden 9.
Ama oha. 9 mu? Bana kaç gelecek acaba?
10 üzerinden 10.
10 mu?
Evet. Ekmeğini beğendim. İmzanı beğendim. Şu yüzü beğendim. Diğerlerini beğenmedim. Bak buna kaç puan verdim? Dur bakayım. 5 verdim buna. Buna 4 verdim.
Evet. Tamam.
Buna kaç vermiş?
Ve kazanan benim kağıdım oldu. Ama bence ben seçiyorum.
1 puan da buna verdim.
Bence Necibe'ninki daha güzel oldu. Ben sevdim onunkini.
Ya bir puan fark var aramızda.
Bence. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Onu mu şey yapıyoruz?
Abone olup like atmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz. Bay bay.
Evet. Bu daha iyi bence.
Nece bay bay de kapatıyorum videoyu. Tamam mı Necibe?
Bay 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 bay.
Hadi bay bay.
Like tuşunu çökertmeyi.
Bay bay.